Fenerbahçe'de 20 ila 21 Eylül'de yapılacak olağanüstü seçimli genel kurul öncesinde başkan adayları arasındaki yarış giderek kızışırken, mevcut başkan Ali Koç'a dikkat çeken bir destek geldi. MHP'den destek açıklaması. MHP Genel Başkan Başdanışmanı Eyüp Yıldız, yaptığı açıklamada Fenerbahçe Kongresi'nde desteğimiz koşulsuz ve şartsız Ali Koç'tan yanadır sözlerine yer verdi. Ülkü Ocakları da sahip çıktı. Ülkü Ocakları Ankara İl Başkanı Ömer Şanlı da benzer bir açıklamada bulunarak, Sayın Başkan Ali Koç'a desteğimizin tam ve koşulsuz olduğunu tüm kamuoyuna ilan ederiz ifadelerini kullandı. Seçim yarışı KIZIŞIYOR Fenerbahçe'de yapılacak kongrede mevcut Başkan Ali Koç, Sadettin Saran ve Hakan Bilal Kutlualp ile yarışacak. Seçim öncesi Ali Koç'un MHP ve Ülkücülerden aldığı bu destek, camiada geniş yankı uyandırdı. Ülkü Ocakları Ankara İl Başkanı Ömer Şanlı da yaptığı paylaşımla, seçimde Ali Koç'u desteklediklerini duyurdu. Şanlı, açıklamasında, mensubu olmaktan onur duyduğum milliyetçi ülkücü hareketin bir neferi ve Fenerbahçe Spor Kulübü Kongre üyesi olarak, şahsım ve dava arkadaşlarım, gerçekleştirilecek Fenerbahçe Olağanüstü Kongresi'nde Sayın Başkan Ali Koç'a desteğimizin tam ve koşulsuz olduğunu tüm kamuoyuna ilan ederiz dedi. Ömer Şanlı, şunları söyledi: Fenerbahçe, köklü tarihi, Cumhuriyetimizin değerleriyle yoğrulmuş asil kimliği ve milyonlarca taraftarının inancı ile yalnızca bir spor kulübü değil, aynı zamanda Türk milletinin ortak gururudur. Bizler, milliyetçi ülkücü hareketin mensupları olarak, her daim milli değerlerin, ahde vefanın ve haklı mücadelenin yanında olduk. Bugün de aynı kararlılıkla Fenerbahçe'nin geleceği için irademizi ortaya koyuyoruz. Bu vesileyle, tüm kongre üyelerini, camiamızın bütün fertlerini ve futbol severleri, birlik ve beraberlik içerisinde Sayın Ali Koç'un etrafında kenetlenmeye davet ediyoruz. Fenerbahçe için, camiamız için, büyük Türkiye için.